Saçmalama bölümünde özellikle ilk geldiği dönem burada da programlar yaptık ya. Coşku yok takımda, şu yok bu yok. Geldi işleyen bir sistemi çarklarıyla oynadı. Fenerbahçe takımını geçen seneki o ofansif kimliğinden uzaklaştırdı. Biz bunları söyledik. Saçmalama bölümü o bölüm. Ama adam öyle veya böyle bir şey inşa etti. Ve o inşa ettiği düzen, o inşa ettiği plan Rangers maçı hariç İstanbul'daki şıkır şıkır çalıştı. Dün de çalıştı. Atacak abi. Szymański atacak. Talisca atacak. Sen Talisca'yı niye alıyorsun? İşler şeye girdiğinde, sıkıştığın zaman gel beni kurtar diye.
Sıkıştığı zaman kilidi açsın diyor.
Dünya kadar para veriyorsun. Edin Dzeko'yu niye alıyorsun?
Golleri atsın diyor.
Tadic'i niye alıyorsun? Çok ciddi paralar veriliyor bu oyunculara.
Kesin. 4 milyonun üzeri.
Ya da En-Nesyri'yi niye alıyorsun yani? O nedenle dünkü maçı ben hoca üstünden okumam. Okumam yani. Çünkü maçı kazanacak net pozisyonları elde ettiler. Bu futbolcular atamadı. Atamadı.
Yani faturayı sen futbolculara çıkart.
Ben oyuncuları çıkartırım, evet.